Tamam, kayda girdim, sıkıntı yok.
Lan oğlum Agüero çıktı, çıldıracağım, herkese yazıyorum şu an.
Evet.
Götümü açmadım kaldı.
<laughs> Evet, başlıyorum.
7.5K'lık paketlerden gerçekten çıktı mı?
Rivals ödülleriyle başlıyoruz.
Vallahi yemin ediyorum.
Helal.
7.5 değil de şu Jumbo Premium altın bilmem ne siktir boktan bir paket.
Anladım. <laughs> Evet. Çok kötü. Evet. 15 tane paket oldu. Şimdi çanta ödüllerini de alıyorum. Gold 3. Hadi hocam.
Kazola üzücü haber diye niye yazdın Talha amına koyayım.
Oğlum kolu bırakmış.
Adamın bacağı kopmuş. Evet. Gençler hazır mısınız? 2 tane pik.
Bu adam da ne talihsiz la. Yemin ediyorum şeye gitse çöle gitse kutup ayısı sikecek.
Evet.
Hadi bas kral.
Sağ mı sol mu? Sol diyorum ben.
Ben sağ diyorum.
Sağ mı? Tamam. Bastım hadi. <laughs> Bastım. Busquets, Bertişe Nakagawa. Busquets abi.
Nakagawa kim amına koyayım?
85.
Ha, la o benim arkadaşım Tots paketinden çıktı. Şu sağ kart.
İkinci.
O adam iki sikmiş la.
Ana Slimani çıktı.
Oo, Allah! Oğlum çok iyi kart. Lan hatırla sana karşı oynattığımız maçlarda. Harbi çok iyi kart bu arada.
Ya Allah belanı versin seni ya. Bu Allah kahretsin, Slimani çıktı kırmızıda.
Onu oynatmazsan vatan hainisin harbiden bu arada.
Tamam, şimdi yakmalı paketlerden başlıyoruz. Bir nadir oyuncuyla başlayalım. Bunları bile tutuyorum hepsini.
<laughs> Hop ya Agüero daha geliyor mu?
<laughs> Gelirse harbi var ya.
Uçtu ananı.
Video uzun olacak büyük ihtimalle.
Dribbling'e bak.
Busquets ve Slimani.
Oha omuz omuza 89 mu?
İki nadir. Yanlış paketleri açıyorum da.
Royce kadro dışı şu an. Bakalım bir şeyler düşüneceğiz.
Oh. En sevdiğim. Şimdi abi Slimani ile Busquets ne ya? Çok kötü. Diaby geldi Beşiktaş'tan, Allah kahretsin. İki nadir.
Bu arada geldi bugün 5 tane.
UCL nadir oyuncu açayım hadi.
Aha. Yok. Baş. Bu ne oğlum, baş çıkıyor hep.
O kadar fazla paket toplarsan baş çıkar dedim ya.
<laughs> Dur ama şey bunlar yakın çok kötü paket yani böyle.
Ben anlamam graf.
Nadir altın açıyorum.
Ama ben niye Boateng'i kullanmıyorum? Aslında hala kullanılır mı ki?
Nadir altın parlak. Aha FUT Birthday. FUT Birthday abi. Brezilya Douglas Costa mı?
Rosa.
Aha Douglas Costa. Allah kahretsin ya.
Duplicate lan sende. <laughs> Geçmiş olsun.
Evet. <laughs> Ya Brezilya niye dedi ki abi şöyle bir Fransa desen, Santrafor desen. Değil mi?
Santrafor diyemiyor ya. Ben bilerek bağırdım orada gelsin diye de topçu var ya Mbappe.
<laughs> Douglas Costa. Arkasında var abi. Nadir altından bu arada. Oyuncu da değil.
Aa ben Messi formamı giydim aga. Yapacağını yaptı kral bana. Agüero'mu verdi. Giovinco'mu da verdi. İkisini birleştiriyorsun, Messi oluyor.
Şimdi Douglas Costa ben satılabilir. Onu yukarı atıyorum. Öbürkünü kulübe attım. Ya abi şey.
SBC'ye basarsın <laughs> transfer banın olduğu için.
Evet. Evet öyle yapacağım. Nadir altın paketi açtım.
O paket direkt boş zaten. Direkt baş bence o paket.
Evet. Evet oradan Douglas Costa iyi bence. Bence bayağı iyi.
Ha o paketten mi Douglas geldi? Ben şimdi onu açıyorsun anladım.
Evet.
O iyi gelmiş.
Santrafor Fransa. Ya bir
Oğlum bu kulübü ben nasıl yapacağım ya? Bak Agüero, Sancho, Neymar, Reus, Mertens, Fekir, Giovinco, Promes herkes var ama.
adamın derdine bak. Kaç tane mega var lan ben? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane mega paket var. Jumbo nadir var. Nadir oyuncu üst düzey. Premium altın oyuncu. Premium altın oyuncuyu açayım. Tamam 25K. Aha parlak. Yavaş açıldı. No bot. Geç. Fransa dedi. Ben Yedder desin bari. Ama Ben Yedder dese şey olur. Ha. Yok gelmez. Haller geldi.
Herkese bir haller oluyor.
Evet reklam da yaptık. Üstü altın oyuncu hadi.
Adil bu totslarla Ben Yedder Boateng yapabilirim ha.
Yap oğlum. Ne yapayım yani?
Joe Gomez satın alabilirim aslında. Var Trent Alexander-Arnold'la full anlaşır.
Oscar çıktı. Strakosha falan. Devam. 45K'dan baş.
Aa harbi oğlum ben niye Joe Gomez almıyorum? Şeyle İngiliz bir de.
Mas.
Şey Trent'le de full. Ne kadar fiyatı?
Trent'le hype oyuncu. 8, 725 falan ne son? Matic geldi.
Çok ya abi biliyor musun ki ya stopere bu kadar.
Tamam, bunu böyle kurduk diyelim.
Geçki yerine.
Üst düzey açıyorum. Bir tane daha.
Dur bakalım Upamecano'lu yapabiliyor muyuz?
Nasıl yok ya?
Bir ona bir bakayım.
Yavaş açıldı. Ya yine board. Abi yok artık ya. Castells. Ya 85 falan verir insan bari.
Hmm,
Pogba yapacağız o kadar. O zaman Douglas Costa Pogba hayırlı olsun. Mega açacağım. 5 tane mega var ya.
aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi Agüero şurada dursun.
Yavaş açıldı mega. Aa Futbol Portekiz. Aa Guerrero mu? Guerrero ya.
Guerreiro.
Abi yapma ya. Ya bunu sol açıdan gidiyorum ben hep. Ya abi Futbol insan yani arkasında ne var? Eder Militao 86. Oha, Mega'ya gel.
Hmm.
Yalnız win abi, paket bence win.
No.
Devam abi, devam.
Yo yo yo.
Mega. Abi bir sürü oyuncu gelecek. Hayvan dolu, hayvan gibi oyuncular gelecek. Bu herhalde yavaş açılacak, ya hızlı açılacak. Mega paketi yine de sevmiyorum ama. <laughs> Çünkü hayallerimle oynuyorlar. Abi bir tane şey yok bende hiç. Yani C, F, M, O, O yok yani. Haram. Bize haram. Hı, gelmez. Mega. Tost oyuncusunu açacağım şimdi ya ben direkt. Bu Mega'dan sonra. Yani bir şey, tost gelsin diye tost açıyorum. Diğer paketlerden. Balotelli falan geliyor. Şuna bak. Aa OFMO buldum. Aa buldum. Çıktı. Ha, Rina, Rina, Rina. Hadi bakayım. <laughs> İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu.
Bunu buraya.
Kardeşim CFMO buldum.
Oh, sonunda kal. Kral, kral, kral.
Evet, Tots oyuncusunu açıyorum. Daha 5 tane paket daha var. Hadi. Hadi hocam, güzel bir nation. Patlatacağım. İtalya. Tamam. OF. Giovinco. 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 <laughs> O fena gibi tostlar Giovinco.
Oo, en sevdiğim.
Win abi win. Direkt win. <laughs>
Hmm.
Abi bayağı iyi. Bayağı iyi değil mi? Ya oğlum Giovinco muhabbeti yaptık biz video öncesi. Abi win.
Remario da.
Mega açıyorum. 2 tane daha mega var. Hadi.
Parlak yavaş açıldı. Inform. Aa, walkout değil. Danimarka'dan kim var ki yani? Skipledim direkt. Westergaard geldi. Yani herifi hatırlarım tamam. 2 metre boyu vardı. Barcelona logosu geldi, güzel. 1K para. Sat abi şunları. Şimdi ne kaldı? 4 tane paket. Mega nadir oyuncu. Nadir oyuncu, Jumbo nadir. Hadi mega hadi. Hadi mega. Yavaş açıldı. Ya walkout değil. Hangi ülke ya o? Morata.
Kim arıyor ya?
Bu paket Champ ödülünden büyük ihtimalle, evet. Nadir oyuncu hadi. Hadi. Nadir oyuncu. Yavaş açıldı. Ya inform man of the match Portekiz kim? Walkout değil ama. Jota mı? Şampiyon UEFA Avrupa Ligi. 83 Jota. Man of the match. Kart tasarımı çok kötüymüş yalnız.
Mahrez mi alsam ya?
Oha, Hyperlink olan Ruben Neves geldi arkasında. Bir şeylik var pakette. İki paket kaldı. Nadir oyuncu Jumbo hadi. Nadir oyuncu açtım hadi. Bu da parlak. Yavaş açıldı hadi. Walkout. Turuncu man of the match. İngiltere kim var? Meo kim lan? Dele Alli. Kaç? 87 Dele Alli. Hocam arkasından bir... Hadi lan. Ben arkasını çok önemsiyorum. Draxler. Otamendi Beller abi. Geç.
Mahrez mi almak mantıklı?
Evet, Jumbo Nadir.
Joe Gomez mi almak mantıklı? Joe Gomez mi?
Jumbo Nadir. Hadi. Yavaş açıldı. Güzel. Aa, walkout değil. Inform. Aa, Westergaard yine, Allah kahretsin. Paketten baş çıktı. Güzel. Oo, bunlar satılamaz bir de. Şunları yukarı gönder. Tamamdır. Bunu aşağı at. Bunu yukarı at. Şimdi biz hangisini yukarı attık? Ha, benim 4 yukarıda. Ha, bunu da gönder direkt. Tamam.
Bence paketler kötü değildi ya. Ama tabii daha hiç bitti.
Bitti mi paketleri? Ne çıktı?
Giovinco falan çıktı işte. Busquets falan vardı. Militao var 86.
Çok kötü oğlum. Bence 15 pakete göre.
Bilmiyorum.
Bence ama sana dedim o kadar fazla paketi bir anda biriktirme şansın düşüyor.
Olsun, ben mutlu oldum ya. O kadar yaptım yani. Neyse.
Kadrona hiç update gelmedi değil mi?
Kadroya şimdi Süper Sub gelecek. <laughs> Giovinco. <laughs> Neyse.
Ha.
Evet, video bu kadardı.
Giovinco benim de süper sub ya. Sana karşı full oynayacağım.
Aynen. <laughs> Ben de deneyeceğim.
Çünkü bu o kartı baya baya iyi kullanıyor.
Evet. Kendinize iyi bakın.